Diyelim ki Almanya'da öğrencisiniz ve karnınızı doyurmak istiyorsunuz. Sadece 5 euroya Almanya'da marketten neler alabilirsiniz? Gelin hep birlikte izleyelim. Öncelikle euroyu TL'ye çevirmenize gerek yok. 5 euroyu 5 TL gibi düşünün ama siz yine de 5 euroyu TL'ye çevirin, sıkıntı yok. Hava buz gibi arkadaşlar, Almanya'da 3 derece şu an. Şimdi videoda yorumlarda kalitesiz en ucuz markete gitti demesinler diye Aldi'ye gitmiyorum. Onun yerine orta segmentli Rewe'ye gidiyoruz. Rewe'ye geldik, içeriye giriyoruz. Hemen içeriye girip bizi böyle bir yer karşılıyor. Şimdi buradan şöyle tazesinden iki tane kruvasan alalım. 59 59 iki tane alıyoruz. Şöyle bir. Tabii yedikten sonra ağzımda tatlansın. Bir tane de şundan alalım. Böyle iki kruvasan aldık. Bir tane de bu tatlansın diye bu hamur işinden aldık. Böyle iki tane de muz alalım. Şöyle protein versin diye yarım kiloluk bir kefir alalım. Şu şekilde bir tane de yoğurt alalım. Şimdi bu aldıklarımız kuru kuru gitmez, bir de bir tane de bundan alalım. Aldıklarımız burada. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar çok üzüldüm ya. 5 euroya tamamlayamadık. 4 euro 70 cent tuttu. Şimdi size göstereyim ne aldıklarımız. Muz, bir tane böyle tatlı hamur işi, iki tane kruvasan, yarım litre kefir, bir tane yoğurt, bir de meyve suyu. Görmüş olduğunuz gibi işte burada inanmayanlar için burada her şey yazıyor detaylı. Peki Türkiye'de öğrenciler 5 euroyu Türk lirasına çevirdiğinizde dahi neler alabiliyorsunuz? Yorumlara yazın. Almanya'dan gerçek bilgiler için takip etmeyi unutmayın.